Sevgili arkadaşlar, güzel bir Giresun gününden selamlar herkese. Bugün bir istavrit avı yapacağız. Şöyle bir takım arkadaşlar. Bildiğimiz iki köstekli, yalnız şöyle mantarlar takılı. Ucunda gene sinek kanca. Altta da aynısı var. kırk gram kurşun. Şöyle bildiğimiz dip takımı gibi arkadaşlar. Ama yalnız tek farkı şöyle istavrite geldik. Şimdi Mehmet abi de bakın bu sistemden kovayı doldurdu arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Var. <laughs> Güzel vuruyor da. Geliyor mu bari? Hadi ya.
Avni Bey sen, Avni Bey balıkçı ya. Sen gürültün var bu taraf.
Anda geliyor aynen. Ay yavrum be. Sistem güzelmiş şef.
Sistem güzel. Mantarlı tamam abi.
Sistem on numara vallahi.
Evet. Yani buradan takılacak.
Boyu da iyi ha.
Tabii tabii. Bunu mu atayım?
At at öyle at. Boş.
Abi ona gelmez olur mu ya? Balık ne ya?
Var mı? Oo güzel vuruyor ha. Var mı şef? Oo. Güzel ya. Anam lan.
Dur. Dur dur ben alayım. Dur. Dur ben alayım.
Düştü araya geçti.
Dur ben alayım. Sen şunu tut abi.
Dur dur ben çıkarayım dur.
Elimde telefon var.
Kaydı mısın kaydı.
Tamam. Ben şuradayım bak.
Çok güzel maşallah.
Aldın mı?
Bak.
Yem takmadık ya.
Ha, yenilemedik mi?
Böyle mısır unuyla tuzlayıp
Tuzluyorum bir de değil mi?
<laughs> tuzluyorum. Tuzluyorum ki suyunu şey yapsın diye sertleşiyor da.
He.
Anladın mı?
Efendim?
Abi oltana bak. Kopuyor, kopuyor sen.
Gidiş yapıyor ya.
O ne be? Şey iyi vuruyor ama. Ne var? Var mı reis? Hadi çinekop olsun bari ya. Oo. Aman vurdurma. Oo, çok da güzelmiş boyu ha. Boyu çok da iyiymiş şef.
Evet.
Vallahi güzelmiş boyu ya maşallah.
Aynen. Üçlüyü taktım biliyor musun? İkiliyi çıkarttım ben.
He, üçlü üçlü iyi ya.
Ha, bekletiyoruz ya, üçlüyü taktım.
Direkt kendisi zımbaladı herhalde.
Ha, kendisi aynen. Aynen kendisi aldı. Şey yaptım.
Dedim ya bu saatlerde geliyor.
Çok güzel, rastgele.
Ha.
Arkadaşlar şimdi aldım. Boyu da iyi yani. Bugün aksiyon kamerasını getirmediğim için böyle oldu. Videoda kısa olsun. Aldığımız balıklar bunlar. Yani uzun vadede beklenirse güzel istavrit yapıyor. Şu an e, çinekop başladığı için tekrar çinekopa döndük. Herkese saygılar, herkese rastgele arkadaşlar. Görüşmek üzere.